Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sapanca'da bir bungalovdayız. Bu sefer arkadaşlarımızla yine minik bir tatil yapıyoruz. O zaman size hemen ev turu yapıyorum. Fakat bu sefer ilginç bir durum var. Ev turunu ilk gün yapmıyorum. Bugün bizim için ikinci gün. Dün biraz yoğun bir giriş yaptığımız için çekemedik. Şimdi ev turuna başlıyoruz. Şöyle güzel bir girişi var. Değişik bir dizaynı var. Bu arada biz birkaç sene önce Sapanca'ya gelmiştik bungalova. Daha önce bir tane videosunu şuraya bırakıyor olacağım. O zaman çok az bungalov vardı. Şimdi acayip bungalov olmuş her yer. Buraya tepeye tırmanırken her yer bungalov inşaat. Burada zilimiz var. Evet, giriş yapıyoruz. Buyurun Merve Hanım, rejisörümüz. Kapısı burada, dış kapısı. Ama şu an arkadaşlarımız içeride. Kapıyı tıklasak açarlar mı bilmiyorum. Şansımızı ön kapıdan deneyelim. Hadi önce dışarıdan başlayalım. Sonra içeriği bir turlayalım. Bu arada ufak ufak bugünün fiyatlarından bahsedeyim. Artık o gün nasıl olacak bilmiyorum ama bütçe olarak söyleyeyim. Burası hafta içi günlük 3250 TL, hafta sonu 4000 TL. İki aile gelmenizi tavsiye ederim. Hem daha bütçe dostu oluyor, hem iki tane çift kişilik yatak var. Bizim daha önce kaldığımız bungalovlarda iki tane çift kişilik yatak yoktu. Bir tane çift kişilik yatak vardı. O yüzden birazcık sıkıntı olabiliyor iki aile olduğunuz zaman. O yüzden çok avantaja geliyor. Ayrıca kahvaltı isterseniz 100 TL'de kahvaltı sağlıyorlar kişi başı. Onu da beraber yiyor olacağız. Evet, jacuzzi'si var. Bizim daha önce kaldığımız yerde jacuzzi yoktu. Bu rakamlara tabii ki de bence bu kadar hizmet çok doğal ve düzgün. Makul, mantıklı. Sıcak havuzumuz var. Mükemmel. Onu beraber deneyimliyor olacağız. Bahçesi bence bayağı geniş. Güzel bir manzarası var. Yanında bir tane bizim gibi komşumuz var. Diğerleri başka bungalovlara ait. Şurada şömine var. Akşam onu yakıp oturabilirsiniz. Hemen gösterelim. Oradan şöyle gelelim. Böyle küçüklerden sanki olduğu gibi koymuşlar. Hiç böyle sanki şey gibi değil yani.
Oturma alanı orası.
Oturma alanı. Evet. Burada unuttuk işte tüh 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 gitar ukulele yapabilirdik burada.
Karaoke yapıyoruz. Evet. Bir daha.
Akşam yakabilirdik. Hep Şakir abinin yüzünden unuttuk.
Ukulele unutmasak güzel olurdu ama başka şekilde alternatif buluruz.
Hallederiz Şakir. Evet.
Bu arada şu yandaki ışıklar akşam yanıyor. Akşam da bir poz alırız buradan bahçeden. Kendileri yanıyor otomatik. Biz böyle ufak pimpiriklendik, her şeyi sorduk adama. Görüntülü kameralı görüşme açtık adama, <laughs> her şeyi sorduk, ilgilendiler.
İlgilendiler ama.
O nasıl çalışıyor, bu nasıl çalışıyor diye.
Gerçekten.
Gizli şeyi, gizli bölümü de göster.
Gizli bir <laughs> gösteriyor abi, böyle bir şey yok.
Gizli bölümü bile çekin.
Işıklar otomatik açılıyor bir. Şuranın ışığı buradan açılıyor. Orada problem yok. Bir de şurada kapak var, gizli bölüm açıyorsun. Şu ortadaki su akmaya başlıyor. Adam bir de bineriz diye bir set bıraktı. <laughs> Kahvaltımızı burada yaptık. Barbekü bıraktılar bize şöyle bir tane. Tabii malzemesini kendiniz almanız gerekiyor. Yerleyici var. Tel var ama tel kirli. Kendinizin alması gerekiyor. Biz kendimiz aldık.
Evet.
Şöyle yandan küçük bir alanı var. Yatak odasının bir diğer kapısına gidiyor. Şöyle bir canavar çocuk var. Yanında hediye.
Orası kombi alanı.
Ha evet, orada kombi ayarı kısmı var.
Burada Ben makarasını yapıyorum.
Gezelim görelim programı.
Ya. Evet, mutfağımıza geldik arkadaşlar. Hoş bulduk. Şöyle tatlı bir mutfağı var.
Uzaktan.
Gayet yeterli. Bütün malzemeleri var mı kızlar? Siz kullandınız burayı.
Ördek nasıl yapıyor?
Tabak, çanak, tencere, işte
Yeteri kadar var.
Ördek.
yeteri kadar var, fincan. 4 kişilik için kahve, çay, su, çatal, bıçak, her şey.
Evet.
Bak mutluluk, tuzu ve karabiber mutlaka getirin böyle durumlarda. Biz unutuyoruz. Cif mi falan temizlik malzemeleri vardı bu arada, tuvalet kağıdı falan vesaire.
Ama bence onu biri bırakmış geldiklerinde olmayabilir.
Olabilir mi?
O yüzden
Onlara dikkat etmek lazım, evet. Bayağı büyük buzdolabı var. Ben küçük mü vardır diye korkuyordum. Gel buraya çocuk. Çocuk ne kadar hızlısın ya. Atılı veriyorsun hemen ya. Hatta dolmen bırakmış birisi. <laughs> Çocuğunuz varsa şurup murup yanınıza alın.
O mu bırak?
Burası şehrin biraz şeyinde, uzağında bir 5-10 dakikası var yani.
Doğru.
O kadar çok da uzak değil ama evet, bir dolmen unutmuş. Böyle bir oturma alanı var. Tavanı bayağı geniş bak.
Bir saniye önce
Tavanı bayağı bir geniş, güzel. Mesela Güçün oturuyor mesela.
böyle bir güzel bir oturma alanı var.
Mesela böyle bir oturma alanı var mesela.
Şöyle göstereyim.
Şöyle Amerikan filmleri gibi ben de şöyle atlayabiliyorum. <laughs>
Böyle. Klipsi var, televizyon.
Başka. Odun biraz az bence. Evet, küçük bir eleştiri yapıyorum bu konu hakkında. Adam 200 TL çuvalını satarız dedi.
Ama oduna hiç gerek.
Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar oduna hiç gerek yok.
Falan diyor.
Ev yerden ısıtmalı, inanılmaz sıcak.
Aa evet. Ben üşüyeceğiz dedim.
Terledik bayağı.
Evet.
Yine pimpirikledim. Üşüdük mü?
Hayır, terledik
Yok hayır.
Üşüyeceğiz dedi, biz terledik.
bile.
Tam tersi.
Aynen.
Ama ben gece 5'te üşüyeceksiniz dedim. Gece akşam değil.
Gece 5'te de terledik.
Gece 5'te tam terledim.
O gecenin soğuğuyla birlikte falan.
Biz <laughs> terleme döneminde.
<laughs>
5'te tam terledim.
Diyorum ki böyle bir ev yapıp böyle bir evde yaşayalım.
İnşallah, hadi bay bay.
İnşallah, hadi bay bay.
<laughs>
Pek işine gelmedi. Bir şey diyeceğim. Yani o kadar şey olmuş ki yani sanki ikinci gün olduğunu söyledim ben zaten. <laughs> Sıfır gibi.
Hiç bozulmamış gibi.
Daha önce otelde çalıştın mı? <laughs> Yani havludan kuğu yapmış neredeyse.
Neye çalıştın?
<laughs>
Neye çalıştın?
Yani
Ay Egen merdivenlerden çıkıyor.
Yatağı düzelttim.
Dur geldim.
Egan ben hemen çıkıyordu güzel. Yani çekim yapacağız öyle bir düzeltmiş ki sağ olsun.
Gel nereye gidiyorsun? Bak bak. Araban nerede? Arabayı alalım. Gel.
Dedim ya
Araba nerede?
Çok iyiydi ya.
kuyu.
Gel arabayı alalım.
Manzara şu şekilde.
Araba nerede?
Tam iki aile için demiştim.
Böyle salonun hemen yanında bir banyo var.
Evet, tam iki aile için buradaki büyük banyo bayağı büyük. Yağmurluklu.
Evet.
Fön makinesi var. Lavabosu var, her şey var. Çok iyi.
Ha ya.
Şöyle ışığı şurada yanıyor. Gayet güzel. Gel babacığım.
Dur.
Durmuyordu. Evet, bu odamız da bu şekilde.
Burası da çift kişilik yatak.
Burası çift kişilik yatak.
Şöyle bir camı var ve şöyle bir şeyler koyabilmeniz için
Işıkları çok güzel. Bence çok aynen güzel olmuş. Aynası falan var. Burası da yan tarafı.
ışıklandırma çok güzel.
Bunu çekince hiç şey oluyor, karanlık oluyor. Hiç ışık gelmiyor.
Evet, çok karanlık oluyor. Burada da bir...
Işıkları çok güzel, otantik. Kapı birazcık bir acayip. Şöyle komik bir kapı göstermek istiyorum. Böyle açılmıyor. <laughs> Kafana düşer yemin ediyorum.
<laughs> Hayır.
Şöyle sivri kapı.
Burada da ebeveyn banyosu var.
Bir tek şu birazcık küçük. Yüzünü yıkarken etrafa su fışkırdı. Biraz küçük.
Olsun.
Ama tabii böyle minimal olacak, yapacak bir şey yok. Burası da böyle yani.
Selim, iyi çalışmalar. Bakıyor musun bize? Bakacak mısın? Peşin satan veresiye. <laughs> Tam tersi.
Ne mi yakacağız şimdi abi mangalı?
Ne yapacağız?
Piramit şeklinde mi yakacağız?
Piramit şeklinde yapacağız.
<laughs> Piramit şeklinde mi?
Böyle üçgen gibi olacak.
YouTube'dan izleyip hiç mangal yakmayı bilmeyen iki adamın hikayesi. Bakalım kaç saatte yakacağız abi şeyi. Mangalı. Evet, akşam hazırlık. Aklınızda olsun, şu kadar su 20 dakikada doldu. Ve de içi pis olduğu için temizlemedik. Leş gibi oldu. Şimdi boşaltacağız bir daha. Bobby! Evet Bobby. Kızlar mı daha iş çıkaracak, biz mi abi?
Biz.
Biz mi? Onlar salata pilav
Bence biz.
Siz mangalı da yakamayacaksınız.
yapıyor, biz mangal. Ama biz hayatımızda ilk defa mangal yapıyoruz. Onlar kaç kere salata ve pilav.
Hayatlarında ilk defa pilav yapıyor diye yola çıkıyorlardı.
Abi iş bitmedi mi artık?
Bakalım holding ne durumda?
Ben holdingi kurtardım abi, sen düşün.
Ben senkronize yapıyorum. 2 saat oldu hala.
Hadi geçelim mi abi? Anca yapacağız herhalde.
Siz yakın da bunu getiririz biz size.
Hadi biz başlıyoruz. Onlar bizi geçerler.
Laptopu yanında götürüyorsun. Mangal nasıl yakılır mı bakacağız abi?
<laughs>
Söylediğini tekrar söyle. Az önce söylediğini tekrar söyler misin canım benim?
Tripodu kurun dedim. Nasıl yakamadığınıza dair elinizde videolar kanıtlarınız olur.
Hadi bakalım. Yakarsak ama o zaman siz iddia kaybedeceksiniz.
Hadi bakalım.
Yapacaksınız ama bakalım ne kadar
Hadi bakalım.
Evet, bakayım şu an saat tam olarak kaç?
Kaç bak.
Dur, saat yok, nerede?
Evde saat yok, kumarhane gibi.
Ay o kadar acık soğan. Gözlerim yandı.
Gözlerim yandı.
Senin telefonda saat yok mu söylesene?
Evet abi, mangalcılık başlamıştır. Gol 1. Daha ipini açamadık. <laughs>
İp açılacak. Al birinci dakikaya.
Kaç dakikaya?
Jel elime geldi. Elim yanacak galiba.
Eline dikkat et. Bir yanda o.
Bence de yandı.
Şimdi üzerine bunun şey açacağım.
Güzel yandı ha. <laughs>
O şimdi onu yakarken.
Hayatımızda ilk defa yakıyoruz ikimiz de abi.
Evet, ilk kez kamera mangal yakışı ve ustalar burada.
<laughs> Merve, iddiayı biz kazanacağız, görürsün.
Merve, Koç burcusuna mı iddiayı kaybedeceğim? Çünkü burada bir koç var.
Bir şey diyeceğim birazdan.
Bence küçük kasede yıkadı, çok yer kaplamasın.
Arkadaşlar Merve, mangalda bir sorun var gözüküyor.
Efendim?
Haklı çıkacaksın gibi gözüküyor. Yakamayacağız gibi gözüküyor ama. Ama burada da bir Koç burcu var.
Bizi mi çekiyorsun sen?
O mangal çok fena yanacak.
Kaç dakika içerisinde?
Sizin kaç dakikanız var? Yarım saate biz hazırız.
Biz bitirdik. Güzel şey yok.
Tamam. Ha, önce siz hazır olun da bu daha sonra.
Niye biz
Onu ısıtırız. Bu zor ısınır. Bir daha.
Ha evet o.
Egen nerede?
Ay ben orada çizgi film seyrediyorum. O öbür taraftan çekersen gözüm yakmış oraya.
Aşkım Lina nerede?
Ne?
Heh, gösterdi.
<laughs>
Egehan bir el salla.
Bye yap, bye.
Bay yap.
Bye. Görüyorsunuz.
Ahmet abi nasıl? Elinden geliyor mu şeyler?
Çok iyi.
Ha.
Evet, o çok becerikli.
Benim babam senin babanı döver.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
<laughs> Yaşı büyük olduğu için.
Oğlum çok güzel yandı.
Sanırım karnımız
Yandı mı?
Ben biraz...
Bak bak nasıl yandı, gel gör.
doyacak bu akşam.
Gör.
Mangalın içi sırılsıklam, kömür de var dedi.
Oo, olmaz ki.
Her şey dışarıda kömür de bulamamıştık. Yok yaktık onunla. Çünkü şey vardı. Böyle tüpe koyuyorsun. Hani inşaatçılar böyle şey yapar ya, ne derler ona? Bir şeyle böyle alev fışkırtıyor. İnşaatçılar değil de madenciler.
Ha.
Ne? Pürmüz mü?
Ya böyle tüpe bir şey koyuyor. Böyle eline silah gibi bir şey var.
Allah Allah.
Onlar
Pürmüz. Şu kadar bir şey.
ha pürmüz mü diyorlar?
Pürmüz deniyor. Şu kadarcık bir şey.
Ha evet, ona
Ha.
Hani kafasına böyle bir şey geçiriyor, alevi yüzüne almasın
yakıyorlar değil mi?
O ne abi, o kaynak makinesi.
diye. Kaynak makinesi he, gelmedi aklıma.
<laughs> Yok artık abi.
Kamerada heyecan yap.
Abi biz bu işi net başardık. Kızlar iddiayı kaybetti, ben sana söyleyeyim. Bak. Ciğer gibi yandı.
Ama kaç dakika? Saate bakmış mıydın?
Kor kor yanıyor.
Saate bakmış mıydın?
Bir saat sürmedi bence yakmamız.
Evet, o da normal gibi sanki. Köz olsun diye.
Bence de.
Diyorsun.
O zaman ilk parti alabiliriz, pişirebiliriz. Izgara alabilirim yani.
Tamam. Gülçin köfteleri hallediyor. Ben de sucukları keseceğim.
Hadi bakalım. Herkes kendi dünyasında.
Benim kaçta başlamıştı bu?
Abi vallahi bir saatte mangal yaktık. Bir saatte de bu doldu bence bu kadar.
50 geçiyordu.
Aynı anda başladık. Ha, dolmak üzere yani, şu çizgiye geldiği zaman tamam. Yalnız tek sıkıntı sanırım gözle görülmeyen yan taraftan akan havadan gelen tozlar suyu biraz sarı yapıyor. Problem orada.
Bir saatte doluyor.
Evet, bir saatte doluyor.
Ne yapıyorsun? Bak ne
Yağlardan biraz harlama yapıyor ama güzel pişti ha. Köfteci Selim Usta. Köfteler bir parti hazır. Parti bir hazır.
köfte hazır neredeyse.
Egehan.
Bir ayran var diye dedim.
Egehan başka çocuk.
Peki.
Egehan tarz çocuk.
Şu benim kasem olsun.
Ben
Tamam. Yok, bu ayranı ben kendim aldım dermişim. <laughs>
Hayır, onu paylaşmıyor bizimle. Kolamız -18'e donduğu için.
Aynen.
unuttuk ya.
Olsun ya, ayranımız var. Bir şey olmaz.
Onların kolası varsa bizim de ayranımız var abi.
Aa, herhalde yani. Cepte burada bir gebeş var.
<laughs> Merve ne diyorsun? Köfte olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bu performansı gerçekten beklemiyorduk sizden.
Ben de beklemedim kendimden açıkçası.
Ben biraz bekliyordum, yaparız diyorum.
<laughs> Bekliyor muydun?
<laughs> Bir saat önce geldi.
İşte Koç burcu abi adam.
Ben de bekliyorum. Mükemmel olmuş.
<laughs> Abi yani yakması bir şey değil, pişirmesi de güzel pişirdik bu arada.
Evet.
O konuda kendimi tebrik ediyorum.
Gerçekten çok güzel.
Neyse şimdi sucuklar yanmadan bir çevireyim onları da. Oo Gülşen Hanım, kahve yaparken kaldık size.
Tabii kahveler benden.
Hem de közde.
Yemeğin üstüne. Kaynamaya başladı.
Közde kahve. Ha <laughs> şeyimiz büyük olduğu için cezvemiz bu mu? <laughs>
Cezvemize sığmayınca.